Güzel insanlar merhaba. Hepinize iyi pazarlar diliyorum. Bugünkü konumuz Bitcoin. Bu konuya başlamadan önce sizden bir dostunuz, bir kardeşiniz olarak ricam var. Adımıza açılmış biliyorsunuz ki dolandırıcılıkla ilgili hesaplar var. Bunlarla biz mücadele ediyoruz. Ama bir tane var ki Telegram kanalında BYİNAN Haber diye açmış. Bizim işte bugünkü videomuzu indirip orada paylaşıyor. Yazıları yurt dışı kaynaklı. Yazıları da Translate'ten çeviriyor. Zaten okuduğunuzda da anlayacaksınız. Translate'ten çevirme. Yok işte bana 2000 dolar ver, haftalık 5000 dolar size geri vereyim gibi bir Türkçeyle. Sevgili dostlarım, lütfen buna inanmayın. Ve bununla ilgili de hatta kanalı şikayet ederseniz de çok sevinirim. Maalesef ki hala buna inanan bazen dostlarımız çıkabiliyor. Ben BYİNAN olarak hiçbir zaman bana 2000'i ver 5000 vereyim, 10.000'i ver 7000 vereyim. Hayır sevgili dostlar. Biz sadece danışmanlık firmasıyız. Sadece kriptoya nasıl kaydolunur, nasıl alınır, nasıl satılır, hangi coinler, doğru coinler, bunlardan bahsediyoruz. İşimiz bizim bu. Bu yüzden bunu 3 aydır vurguluyorum. Yine vurgulamak istedim. BYİNAN Haber 14.000 takipçili olan kanal bizim değil. Kanalı takibi satın almış, 14.000 takipçi satın almış ve bu şekilde bizim videolarımızı atarak benim ağzımdan Translate'ten çevrilme yazı paylaşıp yurt dışı kaynaklı biridir bu ve haliyle insanları dolandırmaya çalışıyor. Bunu özellikle belirttim çünkü bu benim için hassas bir konu. Bitcoin'e gelince biliyorsunuz ki geçen pazar demiştim bu çok büyük bir fırsat, bu fırsatları kaçırmayın diye. Ve bir yıllık sürede bu fiyatları konuşacaksak eğer bu gerçekten çok ucuz rakamlar diye. Ve bugün gördünüz Bitcoin bu hafta çok güzel bir yükseliş yaptı. Güzel trendler gelmeye başladı ve unutmayın 1,5 ay öncesinde Bitcoin 16.000 dolardı. Şu an 27.000 dolar. Hatta bugün siz bu videoyu izledikten biz bir gün önce çekiyoruz. 27.250'de şu an güncel fiyatı ve 27.750'yi kırmaya çalışıyor. 3 defa denedi. Burayı da kırarsa 28'ler 29'lar gelecek. Kıramazsa ara ara çekilmeler olacak. Öncelikle şunu konuşmamız gerekiyor. 1,5 ay önce 16.500 olan bir Bitcoin, şimdi ise 27.000 olan bir Bitcoin. Topu topu 40 günden bahsediyoruz ve 40 günlük sürede sadece Bitcoin'den konuşursak %60, %70'lik bir kazanç. Bunu söyleme sebebim şundan dolayı. Kripto parada spotta işlem yapıyorsanız eğer, duygunuzu da yönetirseniz, elinizdeki coin de doğru coinse kaybetmezsiniz arkadaşlar. Zarara uğramazsın. Tabii ki panik satışı yapmadığınız, panik alışı yapmadığınız sürece. Bakın şu anki fiyatlar.
Şu an Bitcoin 27.000'de. Evet, yukarı gidebilir. Ama burada direkt bodozlama alınmaz 27.000'den. Ne yapılabilir? Evet, stop loss'ta alınabilir ya da alınıp anlık takip edilebilir. Yani şu an 27.000'den alayım, 3 gün sonra bakayım dediğinizde iyi bir senaryoda görebilirsiniz, kötü bir senaryoda görebilirsiniz. Ve Bitcoin eğer ki bu 27.700'ü kırıp da 29.000'lere gitmezse tekrar bir 24.000'lere çekilir. Ve 24.000'lerde destek toplayıp tekrar devam eder sevgili dostlar. Ve bilmeniz gereken bir şey daha, şu an piyasanın dominansı, yani piyasanın hakimi Bitcoin ve birçok para Bitcoin'e kayıyor. Yani altcoin'lere yatırım yerine Bitcoin'e şu an yatırım yapılıyor. Peki buralardan 24.000'e salması demek ne demek biliyor musunuz? Buradan çok fazla bir paranın çıkıp altcoin'lere kayması demek. Bu da kısa süreli bir altcoin sezonu başlatır. Bunu dememdeki sebep panik satışı yapmayın, panik alışı da yapmayın, piyasayı izleyin. Bu önemli bir detay çünkü sevgili dostlarım. Birçok kişi böyle bir piyasada, böyle bir günde gaza gelip tek seferde tek bir coin'e bütün sermayesini yatırır. Hani marjinleri söylemiyorum, o işlere hiçbir zaman bulaşmayın. Bunu her zaman belirttim. Ki geçenlerde yine gördük. Birisi marjin işlemde çok büyük bir para kaybetti. Geçen salı ya da çarşamba günü Bitcoin'in yükselişi vardı ya sevgili dostlarım. Ta orada short işlem açtı ve tüm parası bir anda yerle yeksan oldu. Bunu da özellikle belirtmek istedim. Sonrasında bakın biz geçen hafta Mini Trade'de çok güzel bir olay yaşadık. Mini Trade diye bir kanalımız var. Telegram kanalımız biliyorsunuz. Ve yaşadığımız olay şuydu. FED coin'i aldık. Saat sabah 11-12 sularında. 3 saat sonra ortalama %20 karla sat. Bu çok büyük bir bilgi. Nedeni ise şu sevgili dostlar. Piyasada bazen bir coin'i 3 saatte alıp satarsanız, bazen bir coin'i 3 ayda alıp satarsınız. Her zaman her gün 3 ayda alım satım, hani 3 saatte yapamazsın. Bu önemli bir bilgiydi. O gün 11'de aldık. Saat öğlen 3.30-4 gibi de sat. 20 bin lirası olan bir dostumuzun 3 saat sonrasında 24 bin lira parası oldu. Peki sonrasında ne mi yaptık? Pazartesiyi bekliyoruz. Yani yarını bekliyoruz. Pazartesi günü tekrardan bir alım yapacağız. Bu hafta sonunu bilerek bekledik. Piyasanın bir şekillenmesi yukarı yönlü mü aşağı yönlü mü olacak tam netleşmesi için de alım yapmadık. Sadece birkaç dostumuza özel birkaç coin aldırdık. İşte piyasanın şekillenmesi dediğim olay bu sevgili dostlarım. Bir konuya daha değinmek istiyorum. Geçenlerde yine geldi. İşte felence gruplar var. Yok yeni çıkacak ICO'daki coinleri tanıtıyorlar, aldırıyorlar ve 10.000x, 50.000x, 100.000x yaptırıyorlar gibi bir şeyler duydum, gördüm. Bu tarz gruplar dolandırıcı üzerine kuruludur. Mantığınızı kullanın, ayaklarınız yere bassın. 10.000x demek 1 liranın 10.000 lira olması demek. Düşünsenize 1000 liranın ne kadar olacağını, 10.000 liranın ne kadar olacağını. Peki yani böyle bir 10.000x'i yakalayan bir insan sizce Grup kurup paylaşır mı? Aylık 300 lira 500 lira para ister mi sizce? Tabii ki istemez. Mantık. Buradaki amaç ICO'dan çıkacak coin diye scam proje dediğimiz, yani sahte coinleri piyasaya pumplatmak. Coin hiçbir borsada yok bu arada. Bu dedikleri coinler hiçbir borsada yok sevgili dostlar. Bir tane sahte web sitesi kurulmuş. Sahte web sitesine Ethereum cüzdanı entegre edilmiş. Ethereum'ları toplayıp işte coin veriyoruz. Coin ICO muhabbetine scam dediğimiz olaydan bahsediyorum sadece. Ve milletten Ethereum'ları toplayıp kaçmak. Buna dikkat edin. Çünkü şu an belki şey diyor olabilirsiniz. Ya gerçekten buna inanan insanlar var mı? Var. Buna gerçekten inanıp 20 bin 30 bin lirasını bu coin'i alma peşinde giden, bunun için 300 lira 500 lira 1000 lira neyse bu ücreti bir de ödeyen insanlar var sevgili dostlar. Ki muhakkak şu an beni izleyen her 10 kişiden biri bu tarz bir şeyle karşılaşmıştır. Ha girmiştir girmemiştir bilemem. Buna çok dikkat edin. Hele şu an piyasa yükselmeye başladığı dönemde bir yıl sonrasında özellikle bakın biz Bitcoin'de 69 bin iğnesini geçeceğiz. Elimizdeki coinler de inanın ki çok fazla olacak. Ve piyasa bu şekilde giderken bu tarafta da dolandırıcılar sizleri dolandırmak için 100 bin x'ler, 10 x'ler, 500 bin x'ler gibi yalanları, palavraları da çoğaltacaklar. Piyasa her zaman böyledir. Piyasa yükseldiğinde dolandırıcılar da artar. Piyasa düştüğünde dolandırıcılar da haliyle azalır. Buna çok dikkat etmenizi istiyorum. Ve önümüzdeki bu 3 aylık, 4 aylık zaman diliminde doğru coinleri alırsanız, doğru şekilde elinizde tutar ve doğru şekilde de satarsanız güzel kazançlar elde edebilirsiniz. Böyle fırsatlar var ki ben böyle düşünüyorum. Bu benim düşüncem. Burada yeter ki doğru coin'e girin. Gidip de bilinmeyen bir borsadan abidik gubidik işte scam projelere girip de paranızı çerçöp etmeyin değerli dostlarım. Pazartesi günü mini trade'e aldıracağımız coinlerimizden bir tanesini piyasa şartlarına göre çarşamba ya da perşembe günü ücretsiz Telegram kanalında paylaşmayı düşünüyorum. Ama yine de söylediğim gibi coin bir artış göstermezse, alış fiyatımızdan çok yukarı gitmezse bunu çarşamba günü paylaşacağım. Çarşamba ya da perşembe günü ücretsiz Telegram'da ve bir seferliğe mahsus. Onun da mantığı şu: bu piyasada güzel bir piyasada hani bakın doğru coin nasıl iş yapıyor, doğru coin nasıl güvenli bir şekilde para kazandırıyor. Bunun için bu coin'i paylaşacağım. Ve sevgili dostlarım, piyasamız bu şekilde. Geri düşmeler olacak, geri çekilmeler olacak. Bitcoin bir 24.000'e düşebilir. 24.000'den de altcoin'i başlayabilir. Altcoin sezonu başlayabilir. Ve bu süre içerisinde yeter ki duygularınızı iyi yönetin, paniğe kapılmayın. Panik alışları, panik satışları, bunlardan uzak durun sevgili dostlarım. Hepinize iyi günler diliyorum, iyi akşamlar diliyorum ve iyi pazarlar diliyorum.